İkinci tema dinleme metni. Büyük Nutuk'ta Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi. Atatürk'ün el yazısıyla 12 sayfa belgeyi ilk olarak yayınlarken bunun üzerindeki anımı da bildirmek istiyorum. 1927 yılının yaz ayları. Gazi Mustafa Kemal'in kurtuluştan sonra İstanbul'a ilk gelişidir. Dolmabahçe Sarayı'na misafir edilmiştir. O saray ki 1919 yılının bir bahar mevsiminde General Mustafa Kemal'in Osmanlı padişahını son görüşünde düşman donanmasının tehdidi altındaydı. 1919'dan 1927'ye kadar geçen tarihi olayların belgelerini Gazi Mustafa Kemal Ankara'da toplamış, yazmış ve Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde okumaya hazırlanmaktadır. Dolmabahçe Sarayı'nın geniş salonlarından birinde her gece toplanan kalabalık arkadaşları arasında bu büyük nutuktan parçalar okumakta ve üzerinde tartışmalı konuşmalar yapılmaktadır. Atatürk kendisi okuyor, okutuyor ve yazdığı konular üzerinde açıklamalar yaparak çok hararetli konuşmaları idare ediyordu. Ben Lozan'daki öğrenimimden yeni dönmüştüm. Bu toplantılarda bulunduğum zamanlarda tarihi tarih yapanlardan dinliyordum. Atatürk yazdıklarını okurken o günleri yeniden yaşıyormuş gibi heyecanlıydı ve daima yüksek sesle hitaplarda bulunuyordu. Bu tarih havası içinde İstiklal Savaşımız ve onun tarihiyle o kadar zihnim doluyordu ki, çocukluğumun Anadolu'da geçen o ıstıraplı günlerini yeniden yaşar gibi oluyordum. Şimdi bu nutkun müsveddelerini incelediğimiz zaman hemen her sayfasında birçok düzeltmeler, ilaveler görüyoruz. Yazı bazen Atatürk'ündür, bazı sayfalardaysa kendisi tarafından dikte ettirilmiştir. Bütün bunlar en önemli kısımlarda belgeler de kullanılarak Ankara'da yazılmış, İstanbul'daysa hem düzeltmeler yapılmakta hem de son bölümler yazılmaktadır. Nutuk müsveddeleri bu bakımdan çok önemlidir. Benim tanık olduğum işte bu parça parça okunmalar esnasında Atatürk'ün yazıları hakkındaki açıklamalarıdır. Müsveddeler üzerindeki düzeltmeler, ilaveler, çıkartmalarsa ya kendisi tarafından daha önce yapılmıştır veyahut da konuşma esnasında yapılmaktadır. Şimdi bu 506 sayfalık müsveddelerden yalnız son iki yaprağı üzerinde duracağım.
Yaz aylarının sıcak bir gününün gecesi Atatürk'ün etrafında daha kalabalık bir aydınlar topluluğu vardı. O, arkadaşlarına adeta bir sürpriz hazırlamanın sevinci içinde "Oturunuz ve dinleyiniz" dedi. Sonra da nutkun sonuna koyacağı satırları yüksek sesle okumaya başladı. Dinleyicilerin nefes dahi almadıklarını sanıyorum. Çünkü ben kendimi öyle hissediyor ve ulusal bir heyecanın etkisi içinde yaşıyordum. Bütün milli mücadelenin tarihi olan nutuk bu son satırlarla son bulacaktı. Atatürk bu metni okuyup bitirdiği zaman derin bir nefes almış, fakat iki damla gözyaşını da bizlerden saklamamıştı. Bu gençliğe hitabe okunduğu akşam artık tarih olmuş olaylar konuşma konusu değildi. O, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği üzerinde duruyordu. Tarihi yaşadığımız gibi yazdık. Fakat geleceği Cumhuriyete inananlarla, onu koruyanlara ve yaşatacaklara emanet etmek lazımdır diyordu. Gençliğe hitabe yazısını ilk dinleyenlere övmek fırsatını dahi verdiğini anımsamıyorum. Sadece onun sözleri hala bugün dahi kulaklarımda akisler yapmaktadır. Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müsbet fikirlerini veriniz. İstikbalin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Hür fikirler tatbik mevkiine geçtiği vakit Türk milleti yükselecektir diye telkinde bulundu. O, Türk gençliğinin sağduyusuna, milliyetçiliğine, vatan sevgisine inandığını ve onlara güvendiğini söylüyordu. 505-506 sayfa numarasını taşıyan bu son yapraklarda görüldüğü gibi hemen hiçbir düzeltme yoktur. Yazı Atatürk'ündür. Üç yerdeki düzeltme ise yazarken yapılmıştır. Evvela "Ey Türk genci" denmiş, fakat hemen genci kelimesini silerek gençliği olarak düzeltmişti. İkinci düzeltme şudur. Galipler cebren ve hileyle diye başlayan cümlesinin başındaki galipler kelimesini silmiştir. Sonuncu düzeltme ise işte bu ahval ve şerait içinde dahi Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır cümlesinde yapılmıştır. Devam ettiği son cümlede yarım kalmış ve onu tamamen silmiştir. O da aynen şöyledir. Efendiler, son kuvvetini kendi mefkuresinde ve damarlarında bulan Türk evladının elindeki istiklal ve cumhuriyetinin ilâ nihaye, sonsuza dek mahfuz ve masun korunacağına ve dokunulmaz olacağına, Cumhuriyet sancağının itibarı daima yüksek bulunacağına.
1927 yılının İstanbul havasında ilk akisleri yapan Atatürk'ün Gençliğe Hitabesi, yıllardır büyük düşün hareketlerinin kaynağı olmaktadır. Şimdi bu iki sayfadaki yazıları okuyalım. Binaenaleyh biz her vasıtadan yalnız ve ancak bir noktayı nazardan, bakımdan istifade ederiz. O noktayı nazar şudur. Türk milleti medeni cihanda layık olduğu mevkiye isal etmek, taşımak ve Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temelleri üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek ve bunun içinde istibdat fikrini öldürmek. Muhterem efendiler, sizi günlerce işgal eden uzun ve teferruatlı beyanatım, en nihayet mazi, geçmiş olmuş bir devrin hikayesidir. Bunda milletim için, müstakbel evlatlarımız için dikkat ve teyakkuzu davet edebilecek bazı noktalar teberrüz ettirebilmişsem, kendimi bahtiyar addedeceğim. Efendiler, bu beyanatımla milli hitam bulmuş farz edilen büyük bir milletin istikbalini nasıl kazandığını ve ilim ve fennin en son esaslarına müstenit, dayanan, milli ve asri, çağdaş bir devleti nasıl kurduğunu ifade etmeye çalıştım. Bugün vasıl olduğumuz netice, asırlardan beri çekilen milli musibetlerin intibahı, uyanışı ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedelidir. Bu neticeyi Türk gençliğine emanet ediyorum. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilir. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Atatürk'ün gençliğe hitabıyla bitirdiği nutuk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2. Büyük Kongresi'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde 6 gün boyunca toplam 36 saat ve 33 dakikada kendisi tarafından okunmuştur. Cumartesi 15 Ekim, Perşembe 20 Ekim 1927. O günkü gazeteler ve Cumhurbaşkanlığı arşivi incelendiği zaman görülür ki bu münasebetle ülkenin her tarafından yüzlerce telgraf gönderilmiştir. Özellikle gençliğe hitabenin büyük heyecan uyandırdığı bu yayınlanan telgrafların üslubundan anlaşılmaktadır. Atatürk tarafından yazıldığından ve okunduğundan bu yana Nutk'un gençliğe hitabe kısmı pek çok kez yayınlanmış ve üzerinde her vesileyle durulmuştur. Ben bu yazımla hem Atatürk'ün el yazısını vermek hem de ilk yazıldığı yeri belirtmek istedim. İşte böylece 1927 yılının bu tarihi olayı her devir Türk gençliğini bağımsızlık ve cumhuriyeti korumak fikri üzerinde birleştirmiş ve vazifeli kılmıştır. Afet İnan.